Merhaba sevgili arkadaşlar, İndirim Fırsatı kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kanalımız yeni ve desteğiniz bizim için çok değerli. Beğenip abone olursanız birlikte büyüyebiliriz. Şimdiden verdiğiniz destek için de çok teşekkür ederiz. yirmi bir Mart dört Nisan iki bin yirmi beş tarihleri arasında Tarım Kredi Kooperatif Marketlerinde bayrama özel indirimli ürünler sizleri bekliyor. Hadi fırsatları birlikte keşfedelim. Hediyelik çikolata fındıklı üç yüz gram yüz seksen dokuz T L doksan kuruş. Ülker Buklet Madlen çikolata iki yüz sekiz gram yüz doksan dokuz T L. Ülker çikolatin ikramlık iki yüz elli gram yüz doksan dokuz T L. Ülker Ece ikramlık çikolata fındıklı üç yüz elli gram yüz doksan dokuz T L. Ülker Ece ikramlık çikolata fındık kutulu olarak satılmakta. dört yüz elli beş gram iki yüz kırk dokuz T L doksan kuruş. Kent şeker çeşitleri üç yüz yetmiş beş gram yetmiş beş T L. Şölen Madlen iki yüz elli gram iki yüz on dokuz T L doksan kuruş. Şölen Aktivia fındıklı dört yüz gram yüz doksan dokuz T L doksan kuruş. Saray Prestij kaplamalı gofret yüz yirmi beş gram yetmiş iki T L doksan kuruş. Ender çikolata çeşitleri iki yüz elli gram yüz on dokuz T L doksan kuruş. Evliya Premium çikolata çeşitleri iki yüz elli gram yüz on dokuz T L doksan kuruş. Kahve Dünyası Labi karışık çikolata iki yüz elli gram iki yüz otuz dokuz T L doksan kuruş. Gofrik Mini iki yüz elli gram iki yüz kırk dört T L doksan kuruş. Ozmo Mini X yüz elli dört gram doksan dokuz T L doksan kuruş. Konak Hanımefendi çikolata çeşitleri üç yüz gram yüz elli dokuz T L. Konak Nugget fındıklı dört yüz gram yetmiş altı T L doksan kuruş. Konak Gloria sütlü çikolata kaplı karamel ise beş yüz gram yüz seksen dört T L doksan kuruş. Konak marka yine bademli top gofret iki yüz elli gram yetmiş dokuz T L doksan kuruş. Konak sütlü bonbon iki yüz elli gram kırk iki T L doksan kuruş. Tayaş şeker çeşitleri beş yüz gram yetmiş iki T L doksan kuruş. Tayaş makaron karışık beş yüz gram yüz on iki T L doksan kuruş. Tayaş Orient Mix beş yüz gram yüz on dört T L doksan kuruş. Elit limon kolonyası bir litre altmış altı T L doksan kuruş. Elit limon kolonyası dört yüz milim otuz altı T L doksan kuruş. Tarım Kredi Türk kahvesi yüz gram kırk iki T L doksan kuruş. Tarım Kredi Dibek kahvesi iki yüz gram kırk dokuz T L doksan kuruş. Kızılay maden suyu altılı otuz bir T L doksan kuruş. Sarıyer gazlı içecek çeşitleri iki buçuk litre otuz sekiz T L doksan kuruş. Solo kağıt havlu on altılı yüz kırk dokuz T L doksan kuruş. Renax Matic toz deterjan çeşitleri sekiz kilo yüz altmış dokuz T L doksan kuruş. Bingo Soft yumuşatıcı çeşitleri bin dört yüz kırk milim yüz dokuz T L doksan kuruş. Cif krem çeşitleri yedi yüz elli milim altmış dokuz T L doksan kuruş. Domestos çamaşır suyu çeşitleri yedi yüz elli milim kırk dokuz T L doksan kuruş. Parex Klasik sünger beşli yirmi dört T L doksan kuruş. Parex Megi sünger on dokuz T L doksan kuruş. Oxy temizlik havlusu yüzlü elli dokuz T L doksan kuruş. Selpax ekstra desenli peçete yirmili on üç T L doksan kuruş.
Doğa Arap sabunu bin milim otuz dokuz T L doksan kuruş. Clea ıslak havlu doksanlı yirmi üç T L doksan kuruş. Elit peçete iki yüzlü on sekiz T L doksan kuruş. Anadolu beyaz sirke iki litre Tarım Kredi karbonat yanında hediye otuz altı T L elli kuruş. Elit çamaşır suyu iki bin beş yüz milim otuz altı T L doksan kuruş. Elit cam temizleyici bin milim yirmi dokuz T L doksan kuruş. Son olarak da Flowpack Stretch Film yüz elli metre seksen iki T L doksan kuruş.